Arkadaşlar merhabalar. Tamire gelen cihazların video çekimine devam ediyoruz. Ekranda görüyorsunuz Nexbox A doksan beş X isimli Android T V Box sahibi tarafından bizimle iletişime geçildi. Cihazdaki sorun açılış logosunda kaldığı, yazılımın çöktüğü, bu yüzden cihazın açılmadı. Bu sebeple tamire gelen Android T V Box'ı tamire geçmeden önce önce bir inceleyelim istedim. Üst tarafı bu şekilde. Yan tarafına geçiyoruz. Micro S D kart girişi, iki adet U S B iki sıfır girişi mevcut. Arka tarafına döndüğümüzde beş volt iki miliamper adaptör giriş noktası, H D M I çıkış noktası, audio video çıkışı, Ethernet girişi, beş artı bir, yedi artı bir sinema sistemleri için bağlantı noktası. Diğer yan tarafında bir şey yok. Altına baktığımızda Nexbox markasını burada da görüyoruz. A doksan beş X B yedi Nide kodlu cihazmış. Amlogic S dokuz yüz beş X işlemcisi var. iki gigabayt RAM, dahili hafızası sekiz gigabayt. Cihazımız bu. Açılış logosunda kaldığı için yazılımı orijinal yazılım atmaktansa bu arada gelmişken yazılımı tamamen güncellemek istiyorum. Yazılımı değiştireceğiz muhtemelen. E, işlemler bittikten sonra T V'deki görüntüsüne birlikte bakalım arkadaşlar. Yazılım değiştirme işlemini tamamladık. Şimdi cihazı televizyonumuza bağladığımızda ana ekranı görüyorsunuz. Yüklediğimiz yazılıma şöyle bir bakabiliriz. Ayarlara girelim. Bu şekilde. Geriye gelelim. Şimdi arkadaşlar yazılımda Wi-Fi, kablolu kablosuz internet yani ve Bluetooth hepsi aktif durumda. Bluetooth'a bakabiliriz. Normalde bu yazılımları yüklediğimizde donanımla eşleşmeyen driverlar olduğunda aktif edemediğimiz oluyor. Yüklediğimiz uygulamalar örnek olsun diye bu şekilde Clean Up'tan temizlik yapabiliyorsunuz. Cache bellek ve RAM temizliği buradan gerçekleştirilebiliyor. Altta status bar var. Kapsamlı. Arka planda çalışanları kapatabilirsiniz. Ses açma, kapama, home buton hepsi var. YouTube uygulaması bu şekilde aktif, reklamsız. AirMouse kumanda ile kullanıyoruz şu anda. Kablosuz kumanda ile de veya orijinal kumanda ile de kullanabilirsiniz.
Android dokuz tabanında dokuz nokta altı arkadaşlar yazılım. Sizin de evinizde açılmayan, logoda kalan, bozuk olan, tamamen sadece led ışık yanan ya da hiç ışık yanmayan arızalı, bozuk Android T V box'larınız varsa tamir amaçlı bu cihaz sahibi takipçimizin yaptığı gibi siz de gönderebilirsiniz. Cihazlarınızı tamir edebiliriz. Tabii biz sadece tamir yapmıyoruz. Mümkünse yazılım değiştirip yazılımı üst versiyonlara, en üst işlemci donanım neyi kabul ediyorsa oraya kadar güncelliyoruz ve full kurulu bir şekilde tak kullan şeklinde gönderiyoruz size. Uygulamaları da her şeyi biz kuruyoruz. Ya da sadece cihazlarınızda uygulama kurmak önemli değil arkadaşlar. Belli başlı yapılması gereken kesin bir ayarlar var. O ayarların da yapılması gerekiyor. Tabii ki öncelikle onları yapıyoruz. Play Store sürümü otuz beş nokta iki on dokuz şeklinde, yani en güncel olan versiyon. Sadece o değil, diğer Google'ın ana yazılımlarının, uygulamalarının güncel olması gerekiyor. Buna mutlaka dikkat ediyoruz. Bunu Android dokuzda da yapıyoruz. Android on ikide de yapıyoruz. Android beş nokta biri yüklesek de aynı şekilde işlemler aynı şekilde yapılıyor arkadaşlar. Bunları yapmak zorundayız. Yapmazsak eğer belli bir süre sonra markete giremezsiniz, bir şey indiremezsiniz, YouTube'a giremezsiniz. Cihaz sağlıksız çalışmaya başlar, sorunlar yaratır zaten. Bu şekilde bilginiz olsun. A doksan beş X cihazımız sahibine bu yeni haliyle T V O S yazılımla birlikte hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullansın.